O zaman Skype bağlantımızı yapalım. Aspor yorumcusu Nevzat Dindar bizleri bekliyor sevgili izleyenler. Nevzat günaydın, hoş geldin. Nasılsın?
Günaydın Çiğdem, teşekkürler. Sen de iyisin.
Teşekkürler. Maçın özetini ekranlarımıza getirdik. Manşetleri verdik. Seninle de Galatasaray'la alakalı sohbet etmek istiyoruz. Ligdeki gidişatı ayrıca konuşuruz. Hani kupadan elenmesi etkileyecek mi, önündeki fikstür vesaire. Ama neden sence bu tur gitti? Senin beklentin dahilinde miydi? Çok fazla rotasyon yapmadı hoca. Elindeki en iyi kadroyu sürmeye çalıştı. Tam tersi Alanyaspor'da bir rotasyon takip ettik. Sen bir rehavet sezdin mi? İşte Fenerbahçe'nin kupadan elenmesi, artık ligde yoluna devam edecek olması, işte Galatasaray'ın derbiyi almış olması geçtiğimiz hafta. Oyuncuların bireysel performanslarında bir rehavet yarattı mı sence? Tur bu yüzden mi gitti? Ne dersin?
Ya bu faktörlerden birisi, en önemlisi midir? Belki de en önemlisi ama rehavet illaki olur. Yani derbi maçtan sonraki Fenerbahçe'nin sahasındaki olaylı geçen bir maç aslında baktığımızda tartışmaları, maç önü, maç sonu demeçleri, bir gün önce yine başkanın Mustafa Cengiz'in basın toplantısı, yani gündem bir şekilde hep derbi oldu. Derbide yaşananlar oldu. O psikolojik olarak bir rehavet yarattı ama maçta Fatih Terim'in, Fatih Hoca'nın sahaya sürdüğü kadroya baktığımızda aslında beklentilerden çok farklı olarak çok ideale yakın bir kadroyla maça başladı. Belki de hani ben Galatasaray'ın kadrosunu gördüğümde derbiden daha iyi kadro dedim. Yani derbi maçta sahaya çıkarılan kadrodan daha iyi bir kadro idi. Burada tabii maç bu bir neden. Yani rehavet evet illaki futbolcular, yani bu çeşitli nedenleri var. O derbideki o aşırı duygu yoğunluğu, yaşananlar vesaire. Artı kazanıyorsunuz. Onun getirdiği bir zafer sarhoşluğu da var işin içerisinde. Ama diğer taraftan da maç başlamadan esame listeleri elimize geldiğinde Alanya'nın kadrosuna baktığımızda Alanya'nın hocası Çağdaş Hoca rotasyona gitmiş. Bazı önemli isimlerini de kulübede tutmuştu. Bu sahadaki futbolcuyu etkilemiş midir? Ya da Galatasaray kenar yönetimini etkilemiş midir? Etkileyebilir. Çünkü karşınızda bazı as oyuncular kulübede. Yani onlar daha genç oyuncularla maça başladılar. Diğer taraftan Galatasaray ise ideal kadrosuyla sahadaydı. Artı Gedson Fernandes de yeni transferde kulübedeydi. Bu da bir neden ama maç başladığında gördük ki Alanyaspor Galatasaray'a ters gelen bir özelliğe sahip. O da nedir?
Alanyaspor önde baskı yapabilen, Galatasaray'a bu anlamda sıkıntı çıkartan, ligin ilk yarısında Türk Telekom'da yine Galatasaray'ı yenen, oyun yapısı olarak aslında yine Galatasaray'ın son yıllarda zorlandı. Geçen sezonda Galatasaray Kupa'da elenmişti rakibine. Böyle bir rakip karşısında geriye düştüğünüzde tabii zorlanıyorsunuz ama bireysel performanslar konusunda da ben Galatasaray'da büyük hayal kırıklığı yaratan isimler olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle Babel, Emre Taşdemir ilk yarı performansları, Marcao'nun yenilen 3 golde bir şekilde işin içerisinde olması ve Marcao'nun özellikle iyi maçın sonuna doğru sorumsuzca yaptığı hareketler.
Hı hı.
Yani maçı tamamlaması Marcao'nun dün için mucizeydi. Galatasaray penceresinden baktığımızda maçın kırılma anları birkaç tane sayılabilir ama bana göre ikinci yarının başında Marcao'nun yaptığı penaltı maçın kırılma anı.
Hı hı.
Eğer Galatasaray o penaltı olmasa 3-0 geriye düşmezse Galatasaray ikinci yarıdaki temposu ve Fatih Hoca'nın hamleleriyle maçı çevirebilirdi.
Evet. Sen Babel'i saydın, Emre Taşdemir dedin. Hakikaten olumsuz performanslar. Belhanda'da da bir isteksizlik vardı saha içine baktığımızda. İşte Taylan yorgundu sanki. Muhammed iyi gidiyor ama yeni transferleri bir konuşalım istersen. Muhammed 3. maçında 3. golünü attı ki kendisinden beklentiler çok yüksek ama tabii turu çevirmeye yetmedi o gol. Diğer yandan Gedson ilk kez forma giydi, golle başladı. Sen nasıl buldun yeni performansları?
Muhammed yani şu Galatasaray'ın en bitik hali gibi gözüken bir maçta bile heyecanı, coşkusu, enerjisiyle bence takımı da hareketlendiren isimlerden bir tanesi oldu Kerem, genç Kerem'le beraber.
Hı hı.
Gerçekten Muhammed çok farklı, yani repertuarında çok farklı goller var. İşte bunu Fenerbahçe maçında gösterdi. Dün takipçiliğini gösterdi. Hava hakimiyeti zaten diğer iki maçta da oynadığı iki maçta da aslında iyiydi.
Hı hı.
Fenerbahçe maçında da yine hava hakimiyetini göstermişti ama hedefi bulamamıştı. Dün yine birkaç denemesi oldu. Direkten döndü. Orada Gedson fırsatçılığını gösterdi. Muhammed konusunda üzerine koyarak gidecek gibi. Yani biz de böyle jeneriklik enteresan gollerini izleyeceğiz. Yani repertuarında hakikaten çok farklı golleri barındırıyor.
Hı hı.
Gedson Fernandes fiziksel olarak dün ilk kez Galatasaray forması giydi. Fiziksel olarak ben iyi bulmadım, yani hazır bulmadım. Ama yani o süre aldığı bölümde bile kalitesini gösterdi.
Hı hı.
Yani ilk golde takipçiliği, ikinci golde yine fırsatçılığı, takipçiliği, bitiriciliği.
Oyun zekası, soğukkanlılığı, pas kalitesi, bütün bunları koyduğumuzda gerçekten de çok şey vaat ediyor.
Evet.
Yani Galatasaray orta sahasına büyük katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gedson maça, düzeltiyorum, Yedlin maça iyi başlamamıştı.
Evet.
Ama ikinci yarıda toparladı.
Peki Arda Turan'ın cezasını da konuşalım. Zaten Fatih Hoca'nın açıklamalarını da ekranlara taşıdık Nevzat. İşte Galatasaray Kulübü de bir açıklama yaptı. Derbiden sonra soyunma odasına yaptığı tezahürat zaten PFDK'lık olmuştu. Şimdi kurulda 2 maçlık bir ceza verdi. Senin yorumunu merak ediyorum bu noktada. Bu ceza ile alakalı.
Benim yorumum, ben de açıkçası bir kere yapılan eylemi, ifadeleri kabul etmek mümkün değil.
Hı hı.
Onu oradan başlayalım. Ama işte böyle kararların da yani çok emsali yok, çok örneği yok baktığınızda. Yok hatta. Yani bir soyunma odasında işte bir takım arkadaşı tarafından habersiz şekilde çekilen bir videonun burada dikkate alınması ve bu bir kere hani çok dediğim gibi yani hukuki açıdan örneği gözükmeyen bir karar alınmış.
Hı hı.
Ama orasına geçtim. Videonun içeriğine girdiğiniz vakitte az önce söyledim, kabul edilebilir ifade değil. Arda'nın, Galatasaray kaptanının daha dikkatli olması lazım. Nerede olursa olsun. Bunu gösterdi bu.
Evet.
Ama orada şu var. Muhatap kim? Yani Arda evet orada bir takım ifadeler kullanıyor. Arda kimi kastediyor? Kim üzerine alınıyor? Muhatap kim? Yani Arda'nın kullandığı ifadelerden yola çıkarak şikayetçi olan kim? Kim üzerine alınıyor? Muhatap kim? Ben mesela bu soruların cevabını merak ediyorum ama bu soruların cevabını bulamadım.
Hı hı.
Galatasaray açısından baktığımda da açık söyleyeyim, bu Galatasaray'ı daha da kenetlendirir. Yani bu ceza Galatasaray'ı cezalandırmaktan ziyade Galatasaray aslında ödül olacaktır.
Hı hı.
Bunu ilerleyen zamanda göreceğiz. Ben kupa şeyini de böyle görüyorum.
Evet.
Hani şey demiyorum, bu yenilgi Galatasaray şampiyonluğunun habercisi demiyorum.
Peki.
Ama şöyle bir durum var. Galatasaray kupadan elendi. Artık tüm konsantrasyonu lig olacak.
Hı hı.
Yani bu Galatasaray için belki rakipler için bir dezavantaj olacak.
Hı hı.
Ama şu kupa üzerinde de şöyle söyleyeyim Çiğdem.
Kupa bu arada şimdi tur gitti ama bu durum ligi etkiler mi? Son olarak bunu da sorayım sana. Son bir dakikamız.
Tamam Çiğdem. Bak o konuda da şunu tamam.
Son bir dakika.
Galatasaray geçen sezonu kupası tamamladı. Kupa çok önemliydi.
Fatih Terim sahaya sürdüğü kadroyla kupayı ne kadar önemsediğini zaten gösterdi.
Hı hı.
Olmadı yani Alanyaspor zaten bu turda geride bıraktığımız turda eşleşebileceğiniz en güçlü rakipti. Galatasaray elendi.
Evet.
Olabilecek bir sonuç. Ama lige bunun ben Galatasaray'ı ekstra motive edecek bir noktaya taşıyacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray tamamen lige asılacak artık. Bu bir. iki Arda Turan konusunda da verilen ceza Galatasaray'ı daha fazla kenetlendirecek.
Hı hı.
Bunu da ben açıkçası görebiliyorum. Yani Galatasaraylı yöneticilerin, işte futbolcuların, taraftarın daha da kenetleneceği bir süreç bizi bekliyor.
Evet. Nevzat Dindar, çok teşekkür ederim yorumların için. Kolaylıklar dilerim sana.
Rica ederim.